Amerikalı bir ilim adamı yine o kadar harika bir çalışma yaparak parıl parıl parlayan bir camdan, cam eşyadan arılar için petek imal etmiş. Camdan, her taraftan görünebilen böyle pırıl pırıl billuri bir şekilde arıların bal yapması için petek yapmış. O peteği koymuş oraya, arılar başlamışlar, çiçek tozlarını getirip bal yapmaya başlamışlar ama daha bal yapmadan evvel ağızlarında meydana getirdikleri o bal mumuyla Amerikalının yaptığı o camdan, her taraftan görünen camdan yapılan o petekleri içeriden sıvamaya başlamışlar. İçeriden sıvamaya başlıyor. Kimse görmeyecek. O sanat-ı ilahi, o sanat-ı ilahiyi göstermiyor.